Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diğer parçamızın, diğer parçamız sağ elde. Şimdi aynısı ama bunu sol elde çalacağız. Çok kolay bir parça. Haydi başlayalım. Aa, parçamızın ismi de Haydi Çalalım'mış. Evet, birlik orta do notası, fa anahtarım. Arkadaşlar biz sol deyince, sağ anahtarı deyince, sol, sol anahtarı deyince, bu sol anahtarı ya, sol anahtarı deyince aklımıza ne geliyordu? Sağ el değil mi? Sağ el. Ama fa anahtarı dediğimizde aklımıza sol el geliyordu. Sol elin baş parmağıyla çalın ve her notayı dörde kadar sayın. Evet, benim sol elim ve baş parmağım bu. Evet, şimdi diyeceksin ki yine do bu değil mi? Do. Sağ eldekiyle aynı yere koydum. Bakın bunlar kardeş gibi böyle. Evet. Bakın dört dörtlükmüş. Yani dörde kadar sayacakmışız. Orta do notası. Bizim orta do'muz bakın iki çizgi hemen burasına do. İki çizgi hemen burasına do. İki çizgi hemen burasına do. Şimdi bizim orta böyle bir sürü var. Ama bizim orta do'muz hemen bu ekranın altındaki do. Yani buradaki do. Orta do. Şimdi başlayalım. Do, iki, üç, dört. Do, iki, üç, dört. Do, iki, üç, dört. Do, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, unutmuş olabilirsiniz. Neden biri saymıyoruz? Çünkü arkadaşlar çok kolay bir nedeni var. Çünkü do'ya basınca zaten bir saniye, saniye geçiyor. Zaten do, iki, üç, dört. Do, iki, üç, dört. Do, iki, üç, dört. Arkadaşlar ellerimiz şöyle, şöyle falan olmayacak. Bir notayı çalsak bile elimiz bakın do, si, la, sol, fa. Ellerimiz böyle olacak. Diğer elimiz de böyle, sağ elimiz. Evet arkadaşlar, ekranın görüntüsü almak istiyorsanız böyle hemen. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Kısaydı çünkü çok kolay bir parça. Görüşmek üzere. Üçüncü bölümde, üçüncü bölüm herhalde. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.